Gölcük Tabiat Parkı'nda havaların ısınmasıyla beraber gölün simgesi olan nilüfer çiçekleri açtı. Pembe, kırmızı, sarı ve beyazın farklı tonlarından ziyaretçilerin ilgisini çeken çiçeklerin korunması için özen gösteriliyor. Ziyaretçiler göl çevresindeki tabelalar ile çiçeklere dokunmamaları konusunda uyarılıyor. Nilüfer çiçeklerini koparan ve zarar verenlere çevre kanunu kapsamında beş yüz elli yedi bin iki yüz on iki lira idari para cezası uygulanıyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'ne bağlı ekipler zaman zaman göl çevresinde de denetimlerini sürdürüyor.
Belirlenen miktar beş yüz elli yedi bin iki yüz on iki lira.
Şu tarafta da varmış ama oraya.
Yani evet, rakam yüksek ama yani ilk önce e, yani bu doğadaki e, nilüferlerin niye koparılmaması bilincinde olsak daha iyi olur. Yani rakam yüz bin, iki yüz bin, yani tamam caydırıcı ama şu güzelliği görebiliyor musunuz? Yani burada da yeşilin elli tonu var. Yani milli parklara da e, teşekkür ediyoruz. Bolu Belediye'mize temizlik işlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Yani e, Türkiye'mizde e, turizm cenneti olan bir yer. Türkiye'nin her tarafından insanlar geliyor ve bunu hep beraber korumak zorundayız. E, bu güzellikleri yaşatalım yani.
Thank you.